Ertesine itibaren şimdi YouTube'a atacağım. Uf, felaket indi var ya. Güzel. YouTube'da izlemeyi unutmayın. YouTube'a like ve abone olmayı unutmayın beyler. Şimdi Kit'e de abone olun. 35 kişi, 35 takipçiye teşekkür ederim beyler. Şimdi aşağı yukarı bakalım. Kaç elmas bulmuşum? 5 elmas. Bedava lan. Bu yayın kesitini de atacağım YouTube'a. Şimdi yayına kaç kişi geldi? Ne kaldı? Burada bir şey kalmadı sanırım da. Şimdi yayına kaç kişi geldi? Takipçilerim. Yayın açarım. Burada da yayın açıyorum ara sıra. Haberiniz olsun yani. Bir şey kalmadı. Bir kişiye mi düştü? Buradan bir. Şimdi babuş. Kazmaya başlıyorum ben. Elimdekiler yeter. Şimdi al babuş. Bir dakika. Şaşırdım. Yayına gelenlere hoş geldiniz beyler. Bir diyorum takip etmeyi unutmayın kitle beyler. İzleyen kişiler. Uuu, demir buldum beyler. Çok iyi. Kum bu sanırım. Çakıl çıktı sanırım. Çakmak yapabilirim artık. Oy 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 oy. Demir bayağı lazım olacak bak beyler. Demir de çıktı. Farmda zenginiz babuş. Farm babuş bu. Minecraft'ta farm yapıyoruz beyler. Elmas bulursak çok iyi olur ya. Elmasla altın da olabilir. Kaç kişi var şu an yayında beyler? Sayfayı yenileyelim bakalım.
Hoş geldiniz. Takip etmek istiyorsanız takip edebilirsiniz beni. Dur bakayım. Elmas buluyoruz. Şansa bak ya. Sıkıntı. Elmas arıyoruz beyler de. Şimdi şuraları da kaz bakayım. Şurayı da kazacağım. Şu elimizdeki kırılana kadar kırayım ben, kullanayım bir. Oh, beyler elmas mı bu? Beyler elmas buldum. Oy. Oy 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 oy. <laughs> Elmas buluyoruz, şansa bak ya. Yayından da niye çıkıyorsunuz ki babuş? Yani elmas bulduk yayında var ya. Bugün aktıyor ya, aynen. Bakalım.